İşçilerin toplu sözleşme takvimiyle memurların toplu sözleşme takvimleri farklı. İşçiler çalıştıktan 6 ay sonra toplu sözleşme masasına oturuyorlar. Biz çalışmadan önceki 2 yılın, yani biz 2024-2025'in toplu sözleşme görüşmelerini 2023 yılının Ağustos ayında gerçekleştirdik. Bu anlamda takvimdeki sürecin işçilerin ve memurların aynı dönemde toplu sözleşmeyi görüşmeleriyle alakalı bir talebimiz var. Zaten yeni kanundan bizim beklentimiz biraz da şu. Türkiye'de sendikacılık işçilerle başladı. 1950'li yıllarda Türk İş'in kurulmasıyla beraber başlayan bir süreç. Memuriyetteki sendikalılık süreci 2000'li yılların hemen başında ve tam oturmamış bir sistem. Önce biz toplu görüşmeler yapıyorduk 2010 yılına kadar. 2010 yılından sonra yeni bir kanunla toplu sözleşme gündeme gelmeye başladı. Toplu sözleşmenin kanunlaşmasının çok kıymetli bir şey olduğunu o dönem söyledik. Yine söylüyoruz ama bize göre eksik kalan kısımları olduğunu da ifade ediyoruz. Bir, tarihle alakalı dediğiniz mesele sanki toplu sözleşmeyi görüşmeler öncesinde değil de süreç başladıktan sonra yapmak daha mantıklı. Çünkü Türkiye'de enflasyonun nereye gideceğini kestiremiyoruz. İki, toplu sözleşmemiz bizim bir aylık süre içerisinde sıkıştırılmış durumda. Yani 1 Temmuz'da başlıyorsunuz, özür diliyorum 1 Ağustos'ta başlıyorsunuz, 31 Ağustos'ta bitirmek zorundasınız. 11 tane farklı iş kolunuz var bizim. Bu iş kollarının tamamının görüşmeleri bitirmiş ve her şeyi tamamlamış olması lazım. Bir zaman yetmiyor. İki, işçilerde yapılan mutabakat sistemi var. Masada oturdunuz, bir konuda anlaştınız, kağıda yazdınız, bitti. O anlaşma netleşmiş oluyor ama bizde öyle değil. Son raddede eğer toplu sözleşmelerde teklif edilen imza rakamını imzalarsanız masada oturduğunuz ve anlaştığınız konuları almış oluyorsunuz. Ama imzalamazsanız alamamış oluyorsunuz. Son dönemde yaşanan sıkıntılar biraz da buradan kaynaklanıyor. Onun için yeni toplu sözleşme yasasında bu ve buna benzer bir takım sıkıntıların aşılacağını, bununla birlikte kamu hakem heyeti dediğimiz kurulun daha adil bir sistematikle çalışması. Bunu kastettiğim şu, kamu hakem heyeti dediğimiz kurul 7 kişiden oluşuyor. Bunlardan 4'ü hükümet temsilcisi, 3'ü sivil toplum temsilcisi. Doğal olarak çoğunluk orada olduğu için onların söyledikleri net. Bunu da bu anlamda ifade etmiş olayım. Grev konusunda bizim hep talebimiz var. Memurun grev hakkının verilmesi, hatta biraz daha ileri götürelim. Memurların siyaset yapabilme haklarının da önünün açılmasıyla alakalı bir gündemimiz var. Muhtemelen yeni toplu sözleşme ile alakalı kanun süreci başladığında tekliflerimiz arasında olacak grev hakkı. Ben teşekkür ederim.